Selamlar. Hiç düşündünüz mü? Sıradan bir ders kitabı ödevi aslında öğrencileri geleceğe hazırlayan heyecan verici bir göreve nasıl dönüşebilir? İşte bugün Nevruz gibi köklü bir geleneğin bir infografik projesiyle nasıl yepyeni bir hayata kavuştuğunu hep birlikte inceleyeceğiz. İşte bu, sanırım bütün eğitimcilerin kafasındaki o meşhur soru. Geleneksel konuları dijital dünyada yaşayan, sürekli yeni bir şey gören gençlere nasıl sevdirebiliriz? Tarihi sıkıcı bir ders olmaktan çıkarıp canlı, nefes alan bir deneyime nasıl dönüştürebiliriz? İşte bu noktada incelediğimiz ders kitabı gerçekten harika bir çözüm sunuyor. Öğrencilere sadece bilgi vermekle kalmıyor, onlara tamamlamaları gereken, ilgi çekici, gerçek hayata dokunan bir görev veriyor. Peki bu görev tam olarak ne? Aslında çok zekice. Öğrencilerden kadim bir kültürü alıp günümüzün en popüler iletişim araçlarından biriyle, yani bir infografikle anlatmaları isteniyor. Hadi gelin bu görevin detaylarına biraz daha yakından bakalım. Görevin kalbinde tabii ki Nevruz var. Biliyorsunuz Nevruz sadece bir bayram değil, çok daha fazlası. Doğanın uyanışı, baharın müjdecisi, birçok kültür için yeni bir yılın başlangıcı. Projenin ruhunu da işte bu derin ve zengin kültürel miras oluşturuyor. Peki öğrencilerden bu zenginliği anlatmaları için ne kullanmaları isteniyor? Bir infografik. Yani bilginin sanatla buluşmuş hali diyebiliriz. Bu araç öğrencilere sadece bilgi aktarmaya değil, aynı zamanda bu bilgiyi görsel olarak tasarlamaya ve en etkili şekilde sunmaya yönlendiriyor. Ve geldik projenin belki de en can alıcı, en zekice noktasına. Görev, öğrencilere gerçek hayattan alınmış bir senaryo sunuyor. Düşünsenize, artık bir ödev yapan öğrenci değilsiniz. Kültür Bakanlığı için önemli bir iş üreten bir tasarımcısınız. Bu yaklaşım motivasyonu ve sahiplenmeyi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Peki tamam, görev harika da öğrenciler bu işin altından nasıl kalkacak? İşte burada ders kitabı yine devreye giriyor ve onlara çok net üç adımlık bir yol haritası sunuyor. Fikirden başlayıp bitmiş bir ürüne kadar giden bir plan bu. Süreç aslında her profesyonel projede olduğu gibi üç temel aşamadan oluşuyor. Hazırlık yani yazma öncesi. Yaratım yani yazma sırası. Ve son olarak sunum yani yazma sonrası. Bu yapı var ya, öğrencilere sadece bir ödev yapmayı değil, bir projeyi A'dan Z'ye yönetmeyi öğretiyor. Her şey tabii ki hazırlıkla başlıyor. Bu ilk adımda öğrencilerden ne isteniyor? Sadece bildiklerini hatırlamaları değil, daha fazlası. Farklı ve güvenilir kaynaklardan araştırma yapıp Nevruz hakkındaki bilgilerini iyice derinleştirmeleri gerekiyor. Yani amaç tüm bu dağınık bilgileri bir araya getirip anlamlı bir plan oluşturmak. Ve işte burada çok ama çok önemli bir detay var. Ders kitabı diyor ki, görsel seçerken fikri mülkiyet haklarına yani telif haklarına dikkat edin. Bu aslında gizli bir dijital vatandaşlık dersi. Başkasının emeğine saygı duymayı, internette sorumlu bir birey olmayı öğretiyor.
Araştırma ve planlama bittikten sonra sıra en keyifli kısma, yani yaratım sürecine geliyor. Öğrenciler taslaklarını hazırlıyorlar ama iş bununla bitmiyor. Belki de en değerli adım şimdi başlıyor. Çalışmalarını arkadaşlarıyla paylaşıp geri bildirim alıyorlar. Bu döngü herkesin birbirinden öğrenmesini sağlıyor. Ve en sonunda o infografik bir blogda yayınlanarak dijital dünyada yerini alıyor. Yani yapılan iş bir klasörde kalmıyor, yaşayan bir şeye dönüşüyor.
Bir projenin asıl amacını anlamak istiyorsanız neye göre not verildiğine bakmanız yeterli. Gelin şimdi bu görevin değerlendirme kriterlerine bakalım ve asıl hedefin ne olduğunu birlikte görelim.
Tabloya şöyle bir bakınca hemen bir şey fark ediyoruz. Mesele sadece bilgilerin doğru olup olmadığı değil. Bakın, organizasyon, görseller, özgünlük gibi maddeler var. Bu ne demek? Öğrenciler aynı zamanda birer tasarımcı, birer araştırmacı ve hatta birer sanatçı gibi değerlendiriliyor. Yani sadece ne anlattıkları değil, nasıl anlattıkları da çok önemli. Kısacası bu kriterler bize şunu söylüyor. Amaç ezber yapmak değil. Amaç bilgiyi almak, onu işlemden geçirmek, yaratıcı bir şekilde sunmak ve bunu yaparken de güvenilir olmak. İşte bütün mesele bu. Şimdi hadi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bu proje öğrencilere o dersten alacakları nottan çok daha fazlasını veriyor. Peki ne mi kazandırıyor?
İşte bu projenin asıl sihri burada. Öğrenciler sadece Nevruz'u öğrenmiyorlar. Onlar dağınık bilgileri bir araya getirip anlamlı bir bütün oluşturmayı öğreniyorlar. Görsel bir hikaye anlatmayı, bir projeyi baştan sona yönetmeyi, telif haklarına saygı duymayı ve en önemlisi yapıcı eleştirilerle işlerini daha iyi hale getirmeyi öğreniyorlar. Düşünsenize, bunlar hayatta hangi işi yaparlarsa yapsınlar onlara lazım olacak altın değerinde beceriler.
Sonuç olarak bu örnek bize neyi gösteriyor? Bir ders ödevi doğru kurgulandığında öğrencileri geleceğin dünyasına hazırlayan dinamik, yaşayan bir eğitim alanına dönüşebilir. Sadece bir edebiyat ödevi değil, modern iletişim için adeta bir antrenman sahası.
Bu analizi de şöyle kışkırtıcı bir soruyla bitirelim istiyorum. Belki üzerine biraz düşünürüz. Ya öğrenmek ne kadar çok şey bildiğimizle değil de bildiğimizi ne kadar iyi ve etkili bir şekilde gösterebildiğimizle ilgiliyse. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.